Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle amigurumi'de sık sık duyduğunuz tekniklerden bir tanesi olan eksiltme, azaltma nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Evet, şimdi bu benim sık iğnemden oluşan bir modelim. Şimdi e, eksiltmemi yaparken iki tane ilmeğimi aynı anda alıyorum. Alırken şu ilmeğimi görüyorsunuz. Bunun bana bakan kısmının tığımı geçiriyorum. İkinci ilmeğimde de bana bakan kısımdan tığımı tekrar geçiriyorum. Daha sonra ipimi dolayıp bu iki ilmeğimin arasından geçiriyorum. Ve tekrar tığımı dolayıp ilmeğimi kapatıyorum. Ve iki tane ilmeğimi tek ilmek olacak şekilde tamamlıyorum. Yani eksiltiyorum, azaltıyorum. Tekrar yapalım. Şimdi buradaki ilmeklerimizi görüyorsunuz. İki tane ilmeğim var. Bir, iki. Bu iki tane ilmeğimi bana bakan kısmı şu şekilde tutayım, daha net bir şekilde. Bize bakan kısmını tığımı geçirdim. Diğer ilmeğimin de bize bakan kısmından tığımızı geçiriyoruz. Yani ilmeklerimize tamamen, tamamen tığımızı geçirmiyoruz. Yarım yarım şekilde, öyle ifade edeyim. İpimi doluyorum. İkisinden aynı anda geçiriyorum. Ve ipimi dolayıp sık iğne yapıyorum. Eksiltmemi tamamlamış oluyoruz.